Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün Argus aldım ve Argus oynayacağız. Ormandayız. Şimdi karşım pickleri çok güzel oldu. Bizim picklerimiz de çok güzel oldu. Estes karşıladık. Angel aldık. Bakalım. Oynamaya çalışacağız abi. Gençler hiç... Ben oraya hiç oynamayacağım bu arada. Çünkü Cavet falan var. Doğrar bizi, çık abi. Estes var arkasında. Gerek yok. Geri çık. Bak şimdi orada fight'ı kaybedeceksiniz. Öleceksiniz. Sonra vay efendim niye gelmedin? Vay efendim niye gelmiyorsun vesaire demeyin. Zaten çok tiltim. Siz bu tarz konuşmaları sevmiyorsunuz ama arkadaşlar oyuna girdim. Tam bir iki saattir falan oyundayım. Saat 12 gibi girdim işte gece. Abi fena aldım. Takımdaki arkadaşlarımızda güzel oranları var işte Global 110 falan. Abi size yemin ederim dakika 8-10'a kadar çok güzel bakın. O kadar mükemmel oynuyoruz ki herkes birbirini tamamlıyor falan. Global 5 girmişiz gibi böyle. Eyvah. Şuna bir saldırır mısınız? Güzel, tamam. Çık şimdi. Kardeşlerim, bismillah. Güzel. Aha bende kaldı. Ha şey kaldı. Pasife kaldı. W atıyorum yani. W attığımda direkt yürüdüğü zaman hasar yiyor. Onu oldu. Güzel. Neyse fena aldım. Takımdaki herkes çok güzel oynuyor. Ben vuruyorum, çocuk tamamlıyor falan. Dakika 30 oldu. Artık parmaklarım ağrıyor. Böyle minyon ittiremiyorum. Yani Feni'yle minyon ittirmek için böyle en az 30 saniye bir tane minyon dalgasını ittiriyorsunuz. Yani düşünün arkadaşlar. En az 30 saniye. Vur babam vur. Bitmiyor arkadaş. Güzel ama manan kalmadı. <laughs> Agam geçtim eline. Çık. Aynen mana gördüm. Çık çık. Hiç öyle gitme, ben şu aşağıya gideyim, şu ADC'ye düşüneyim. Fırsattan istifade. Şimdi. Çünkü pikleri çok güzel. Şu anlık bir hasar veremem. Hasar verememden kastım Estes falan direkt arkada fuller. Ben birkaç itemle <laughs> hasarımı tamamlarım diye düşünüyorum. Kankalarım küfür etmeden ne yapıyorsanız yapın. Oynar mısın oraya? X'yi almadısın nesin? Aha öldü.
Vay kardeşim. Sizin şeyiniz varsa bizim de bu çocuk var oğlum. İttirme Moskov. Arkadaş bu neymiş la, ölmüyor çocuk. Tamam çık. Estes ne yaptı öyle oğlum? Kaç dakikadır vuruyorum vuruyorum ölmüyor çocuk. Bakın orada Cavet falan vardır. Cavet bizi görürse direkt kıtlar vallahi. Hiç acımaz. O yüzden şöyle kaçayım. Bir birek milyon uğruna daha fazla pasifin için birinci skill geliş. Evet doğru diyorsun Moskov. <sighs> Neyse. İşte o yüzden ikinci videoya geçtim. Hayabusa aldım. Edit var takımda. Ben orman alırken abi kim olursa olsun teksin içinde değil. Oy tamam güzel valla. Çok da fiske attı. Şimdi biz seni kıtlamaz mıyız? Aha gel çok ne yapıyorsun? Hata yaptın. Güzel valla mükemmel ya. Şu an keyfim yerine geldi bak. Şu an çok daha iyiyim. Harikasınız. Ben şu kuleye vurayım da ondan sonra icabına bakarız. Tamam gel şimdi buraya. Yok öyle dünya. Güzel. Harikaysınız. Harikasınız. Base atacağım. Şu can ve manayı doldu şeye gideyim. Bana vurma. Bana vurma. Tamam. Turtle almak istiyorum. Ne diyeceğimi de unuttum ya. Of. Aşağıya da geliyorum. Arkası vardır derken. Gel lan buraya. Güzel. Of. Şimdi hemen çıkalım oradan. Angela vallahi mükemmel çocuk. Allah. Uf. Ulan Change. Yedim ulan seni. Ultin de geliyor. Teşekkür ederim Angela'm. Angela var bir anne şefkati gibi. <laughs> Çocuğunu koruyor. Çocuğuna bakıyor. Gel buraya. Atsana fiskeni. Ha? Gel. Gel lan buraya. Ben seni kıtlayacağım. Gel. Bir tane vursan. Gel öldün tamam. Bırakmam oğlum seni. Bırakmam oğlum seni. Bırakmam. Atma ulti boşuna. Tamam teşekkür ederim. Şu an çok öndeyim abi. Bak keyfim yerine geldi. Bu videoyu her türlü atacağım.
Zaten bir takipçim de istemişti Argus al diye de. Argus oyna. Efendime söyleyeyim. Gel gel, öyle vurup kaçmak yok. Gel. Helal lan Mos. Teşekkürler. Lan bana san dedin sandım. Eyvah. Kaç abi. Topuk. Fenerbahçe topuk yaylası. <laughs> Bu çocuk bizi yakalarsa sıkıntı büyük. Heh, aklıma geldi diyeceğim şey. Arkadaşlar Hayabusa aldım. Hayabusa oynayacağım. Tamam mı? Karşı Gus, Carmilla, Xborg falan var böyle. Güzel pikleri var yani. Çocuk, ben burada redimi alıyorum. Burada Akdeniz var, tamam mı? Eğer takımınız böyle kitle kontrol tank varsa, ne bileyim böyle Kufra'dır, Hylos'tur, Edith'tir, Freddy'dir, bu tarz şampiyonlarınız varsa, keza güzel bir şekilde büyücünüz varsa, böyle kitle kontrolü büyücünüz varsa yapacağınız şey çok basit. Takım arkadaşınıza yardım etmekten ziyade şurada Akdeniz buradaysa ya da şuradaysa şu çimenleri gidersiniz. Oradan bir görüş alırsınız, pozisyon alırsınız kendi kendinize. Siz böyle yapmadığınız sürece o çocuk gelip benim buradan geldi, ben bunu alıyordum bir yandan da. Bunu alır, pençeyi attı zaten. Ben de böyle gittim üstüne. Orada zaten koptuk oyun. Çocuk oyunu geldi, orada 1-0 öne geçti, kazandı. Angela ultisi yok dersen vallahi billahi kızarım çocuk. La Angela. Güzelim, benle oyna, kazanalım oyunu. Bizimkilerde <laughs> hayır yok. Baksana 15 tane kill var. 14'ü de benim sayem. Benim 14'üne katkım var. Bırak bunlar öyle <laughs> ölsünler. Bu ne oğlum, nasıl bir çar lan bu? İlhama basmış, nasıl düzmüşler. O ilhamı öyle <laughs> kullanmayacaksın ama. Moskova aferin oğlum, bütün ormanlarımı al. Bu çok daha yaza gidiyor. İşimiz yaş. Şu zırh de bitirirsem Cavet'le Freddy'ni bunları rahat bir şekilde eritebilirim. Sadece buradan gelen giden var mı ona bakacağım. Burası satmaya başladı. Ben sana satacağım. Aynen oğlum, bana atacaksın ya. Hatan zaten sende. Bana atacaksın ya, ben burada minyon alırken gitti. İşte orman alırken arkadaşlar burada fight yaparken at ultini. <laughs> Öyle bir şey yapma sakın. Hadi hadi hadi, Akdeniz çıkmadı. Üste mi gitsek? Aslanım benim Moskov. Moskov bilmiyor.
Şuna bak nasıl vuruyorum ama. Güzel. Eyvallah Angela, sana yok oğlum. Lord gidiyor valla. Şunu kesersek sonra şunu kesersek dönüp oynarım aslında da kim gelmesi gerekiyor. Beni bekle, beni bekle, beni olan öleceğim la Angela. Hayır. Uf, Angela'nın ultisi gelmedi, çocuğun şeyi yok, suçu yok. En az bir 10 saniyesi falan vardır belki. Gelmiş ultisi hatta. Bütün ultisini yedin lan Change'in. Aslanım benim. Oyna, oyna, oyna. Hop, doğa rüzgarın yok mu senin? Bravo. Sen bu piklere karşı da doğa rüzgarı yapmıyorsan bu saate kadar hiçbir şey söylemeyeceğim sana. Şu zırtlama da bitsin artık ya. Bu ne oğlum? Ya ben fight'e girdiğim zaman eğer benimle birlikte arkadan tararlarsa, oynarlarsa rahat bir şekilde keseriz. Abi yok. Edit bilmiyor. Allah'a bilmiyor, billaha bilmiyor. Avcı darbesi alacağım. Atmasaydım be. Geri çekil, geri çekil. Çık, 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 çık. Gelin la şuna vurun la. Abi yok ya, yok. Ben önden girin. Önden girince arkadan girin. Mos. Ben önden zaten bütün hasarı alıyorum. Bütün hasarı veriyorum. Siz arkadan vurun. Hiçbir şey geçmiyor arkadaşlar. Önden değil arkadan gireceksin. Şu Estes'i ya da Xavier şey X'e ya da Change'e fokuslayacaksınız abi. Yapma. Bak tipe bak. Kim ulti atıyor? Öleceğim bak. Şimdi bütün ultiyi yiyecek Change'in. Vay efendim sonra niye şey yaptın? Vay efendim niye böyle yaptın dersiniz. Neyse.
Ulan Moskov. Yapacağınız çok basit lan. Çık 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 çık. Ben bir koridoru ittireyim. X'ye geliyor. Ama nereden geliyor? Angela. Güzel. Doğru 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 doğru. Eyvah. Uf. Mükemmelsiniz. X'e arkadan geldi. Doğru da abi hepimizi valla. Kankam bana görüş ver. Tam ultim geldi zaten. Bu XR neymiş oğlum böyle lan? Bekle. Tamam kaç. Arkadan X'e gibi şampiyon var. Doğruyor hepimizi. Arkadan Estes fulluyor. Change tarıyor. Yapma sakın <laughs> fight ya. Of Moskov. Of. Çocuk. Delilendirme oğlum lan beni. Biz oynayamayız ki, öldük. Ah beyinci lan be. Ulan Moskov.
Bu maçı da kaybettik sanırım ya. Yok. Olmaz çünkü. İmkanı yok. Lan çık yazma Allah Allah. Ya ben anlamıyorum. Ulan senin gibi Moskova oyuncusu nasıl buraya denk geliyor ya? Nasıl geliyor <laughs> anlamış değilim ya. Bugün bana video yok sanırım ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bu videoyu da heba edemem. Video başında dedim zaten ne olursa olsa atacağım diye. Bunların soyu bitmez arkadaşlar. Biri gider, biri gelir. Biri gider, biri gelir. Aderit YouTube kanalında izlersiniz. Elinize sağlık. Şu iki tane adamda da gerekli şeyleri reportlayalım. Reportla, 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 reportla. Bilmediğin şeyi almayacaksın abi. %39, 124K vurdum, maçı kaybettim. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.